Kitapların mı azaldı senin?
Ay canım, ödünç verdim hep. Evet, herkese merhaba. Bu videoyu tam olarak yedinci çekişim. Onun için çok sıkıldım bu videoda. <laughs> Artık çekip kurtulmak istiyorum. Bugünkü konumuz İran sineması olacak. Normalde en sevdiğim kitaplardan sonra bir de en sevdiğim filmler diye bir video daha yapayım istedim. Fakat inanın bana çok sıkıcı olurdu. Katlanılacak gibi olmazdı. Onun için bir nebze daha az sıkıcı olan İran sinemasından başlamaya karar verdim. Bu şekilde ülke sineması, ülke sineması gidip birazcık daha sinema tarihinden ve ayrı ayrı sinema ekollerinden bahsetmek istiyorum. Bugünkü konumuz da İran sineması. Bugün size tamı tamına otuz tane İran filmiyle geldim. Hadi başlayalım. İran sineması dünyanın en kısıtlı ama bir o kadar da yaratıcı sinemalarından biri. Özellikle yönetmenler yüklü bir sansüre maruz kalıyorlar. RTÜK yanında hiçbir şey yani, o derece diyeyim. Ve o denli sansüre boğuşuyorlar ki sürekli bir minimal, üstü kapalı anlatımlar, çocuk karakter kullanımları oluyor. Fakat çok güzel başarıyorlar bunu. Anlayabilene çok dokunan filmler yapıyorlar. Bir de üstüne sinematografi çözmüş adamlar, doğal ışıklar, uzun planlar, güzel renkler büyük bir seyir keyfi veriyor bana. Ve İran sineması sessizdir. Kanınıza sessiz sessiz girer. Hayatın içinden büyük ya da küçük tüm insani sorunları bu sinemada bulabilirsiniz. Gözyaşlarınıza da hakim olmanız gerekmez. Bu videoda size en çok etkilendiğim, en sevdiğim otuz İran filminden bahsedeceğim. Hem insanlığı, hem İran halkını, kültürünü, hem de sinemayı ayrı ayrı öğrenecek, inceleyecek, çok güzel zamanlar geçireceğinize inanıyorum. Evet, bir numara The Salesman. Satıcının Ölümü isimli bir tiyatro oyununun provasıyla başlayan hayat, yeni taşınılan evdeki sessiz yıkımla karşılaşıyor. Bir çiftin yaşadıkları olaydan farklı yollarla nasıl başa çıkmaya çalıştığını izliyoruz bu filmde. iki. Baran. Bir inşaat alanında geçen, konuşmanın dahi yasak olduğu bir aşk hikayesi izliyoruz. İran'da mülteci olmak insan sayılmamakla eşdeğer diyen yönetmen sistemi bize çok güzel şekilde aktarıyor. üç. Taste of Cherry. Çok da popüler bir filmdir bu arada. Hayatını sonlandırmak isteyen bir adamın mezar kazacak birini aramak için yollara düşmesiyle başlıyor film. Adam ölmek istiyor ve bunun için bir şahide ihtiyacı var. Gerçekten etkileyici bir film. Herkese öneriyorum. Ya bu listedekilerin hepsini öneriyorum aslında, çok saçma. Özellikle üçüncüyü önermiyorum. dört. Holy Spider. Gerçek bir olaydan yola çıkan film, kadın düşmanlığını araştıran bir kadın gazetecinin bir seri katilin peşine düşmesini konu alıyor. beş. About Ellie. Ellie isimli arkadaşlarının kaybolması arkadaş grubunda sessiz ama derin bir iz doğurur. Gerilim ve gerçekliğin harika harmanlanmış hali bu filmde.
altı. Turtles Can Fly. İran'ın savaş bölgesindeki çocukların silah toplayarak hayatta kalmaya çalışması anlatılıyor. İzlediğim ilk İran filmiydi ve çok etkilenmiştim. Savaş en çıplak haliyle bir çocuğun omuzlarındaydı ve bu filmi özellikle öneriyorum. yedi. A Separation. Bir ayrılık hikayesinden toplumsal bir analiz çıkaran nadir filmlerden. Sorumluluk ve zorunluluklarına farklı açılardan bakan bir çiftin ayrılmaya çalışma hikayesi ve çevrelerinde geçen olaylar aslında sosyolojik ve psikolojik açıdan çok şey anlatıyor. sekiz. Leila's Brothers. Son yıllarda çıkan en güzel filmlerden biri bence. Sadece İran filmi olarak değil, en güzel filmlerden biri bence. Kadının hep bir adım geride kaldığı toplumda yine de paçalarını kurtaran kişinin bir kadın oluşu aslında görmemiz gereken şeyleri bize gösteriyor. Toplumda kadınların değerini yükseltmeye çalışan çok fazla İran filmi var. Son zamanlarda çok fazla çıkıyor. Çünkü din adı altında yok sayılan kadınlar olmamalı. Yani resmi dinleri olan İslamiyet'te kadın aksine yüceltilmekte. Filmlerle de bunu desteklemeleri müthiş. Kadının zekası ve sorumluluk gücü çok güzel gösteriliyor İran filmlerinde ve Leila's Brothers da bunlardan biri. dokuz. The Home. Bir babanın ölümünden sonra gelen miras meselesi aileyi birbirine düşürür. Bir evin içinde fakat duyguları, düşünceleri, derinliği yoğun bir filmdi. on. Half Moon. Yaşlı bir müzisyenin yollara düşerek kendi halkının da sesi olması konu alınıyor. Yani birazcık siyasi bir mesajı da var filmin ama siyaseti, ırkları ve bilahare fikirlerinizi bir kenara bırakıp sadece filmin bize vermek istediği mesajı alırsanız çok güzel bir filmdi. on bir. Old Men Never Die. Ölümden kaçamayan ama ölmeyi de başaramayan yaşlı adamlar bir dağın tepesinde yaşamaya başlarlar. Ve bir yaşlının gözünden bazı değerleri görmek çok güzeldi. Çoğu İran filmi gibi bu da çok yavaş akan bir film. Sonra bana kızmayın lütfen. on iki. God is Close. Bu film gerçekten yaratıcıya yakın ve insanlara uzak olmaya çalışan ve dengeyi bulmaya çalışan bir genci konu alıyor. Siz de bir arayıştaysanız ya da arayış zamanlarını bilen bir genci izlemek isterseniz bu film güzeldi. on üç. Life and a Day. Ekonomik sıkıntılar içindeki kalabalık bir ailenin dramı anlatılıyor. Özellikle kadın karakterin yaşadığı içsel baskı çok iyi anlatılıyordu. on dört. Tales. Toplumun farklı katmanlarından insanların hayatlarına kısa kısa bakışlar sunan bu film, kadın erkek, işçi köylü, mahkum özgür demeden herkesi gösteriyor. Ve hepsinin ne kadar kırılgan ve ne kadar ortak paydada buluşabilir olduğu da cabası. on beş. Children of Heaven. Bir çift ayakkabıyı paylaşmak zorunda kalan iki kardeşin hikayesi konu alınıyor. Ve sadece yoksulluk değil, sevgileri, dayanışmaları o kadar saf ve masum ki dokunmaması imkansız.
on altı Close Up. Gerçek hayattaki bir dolandırıcılık olayından yola çıkarak kendini ünlü yönetmen diye tanıtıp yeni filmi için para koparan bir adamın hikayesi konu alınıyor. Çok da güzel işlenmiş bir film. Hepinize öneririm. on yedi A Time for Drunken Horses. Kaçakçılık yapan çocuklar dağlarda atlarına alkol içirir. Bir çocuk için çok fazla yükü olan bu çocukların hikayesi gerçek hayattan alınıyor ve hayatla baş etme yöntemleri çok etkileyici. on sekiz The Color of Paradise. Görme engelli bir çocuğun doğayla, babasıyla ve yaratıcıyla kurduğu bağı anlatan bir film. Baba oğlunu kabullenemese de sevgiyle tanışıyor. Yani aslında sadece çocuğun değil, bir babanın hikayesini de izlemiş oluyoruz. on dokuz A Hero. Hapis cezası alan bir adam birden kahraman ilan ediliyor. Fakat iyi niyetin bile bir politikası vardır ve toplumun yargıları, sürü psikolojisi, medya devreye giriyor. Tam bizim dönemimize uygun bir film ve bence izlenmeli. yirmi The Wind Will Carry Us. Ölümü beklerken hayata tutunmayı anlatan çok katmanlı, çok güzel bir film. Cenazeye köye gelen bir adamın ölüm ve hayat hakkındaki sorgulamalarına eşlik ediyoruz. yirmi bir Where is the Friend's House? Bir çocuğun vicdan ve sorumluluk bilincini, hatta daha fazlasını net bir şekilde görebildiğimiz, basit gibi görünen ama çok tatlı bir film. Arkadaşına defterini geri vermek için başka bir köye giden bir çocuğun hikayesi konu alınıyor. yirmi iki Certified Copy. Bir sanat eserinin kopyası da aynı şekilde etkileyici olur mu? Yoksa illa orijinal mi görülmelidir? Ve bu sorudan yola çıkarak kadın erkek ilişkilerini muazzam şekilde işleyen bir film. yirmi üç The Mirror. Yönetmenin sinema sanatındaki bazı anlatılarla dalga geçtiği bir film ve film başladı zannederken film içinde film izliyoruz. Kadrajda mikrofon görünüyor ve artık film çekilen bir filme girdiğimizi anlıyoruz. yirmi dört The Stoning of Soraya. İftiraya uğrayan bir kadının taşlanarak öldürülmesini konu alan film maalesef gerçek bir olaydan uyarlanmış. Sinemanın zor olaylar işlemesini ayrıca seviyorum. Çünkü örneğin sinema zor bir olayı işlediğinde bu çok fazla tepki çekiyor. Hemen yönetmene sapık damgası yapıştırılıyor. Siz oyuncu olarak bunda oynamayı nasıl kabul ettiniz? Bu çok iğrenç bir film. İzleyemedim, kustum, çıktım filmden, midem kaldırmadı, nasıl çektiniz bunu tarzında çok fazla yorum geliyor. Ama en basitinden bana Gaspar Noé'yi savunduracaksınız fakat yönetmenlerin ya da bilahare sanatçının görevi budur. Hayatın içinden kötü dahi olsa bir şeyleri halkın gözüne sokmak. Bizim orada almamız gereken mesaj filmin ne kadar kötü olduğu değil. Aa, tecavüz sahnesi var filmde değil. Bu hayatın içinden bir gerçek ve beni, yönetmenin orada bana vermek istediği bir mesaj var.
Gaspar Noé'nin filminde on beş dakika boyunca Monica Bellucci'ye neler yapılıyor falan filan demek absürt. Çünkü bu gerçekten her an her yerde yaşanan, dünyanın her yerinde yaş- yaşanılan bir kötülük. Bunu bana göstermese, bir yönetmen bana bunu göstermese, bir e, yazar bana bunu göstermese ben bunu nereden bilebileceğim? Yani sanatçının aslında orada göstermek istediği şey hayatın içinde bunların var olduğu. Filmin vermek istediği mesajı almamız gerekiyor. Bunun önüne nasıl geçebileceğimize, gerçekleşmemesi için neler yapabileceğimize odaklanmamız gerekiyor. Yönetmenin üstüne giderek tecavüzü sonlandıramazsınız. O yönetmen çekmeyecek, tecavüz bitecek mi yani? Adam kaçırma, hırsızlık, çocuk gelinler bitecek mi? Mesela ülkemizin sinemasında da Mustang diye bir film var. O da bence çok başarılı bir film. Filmin anlatmak istediği şey ülkemizin hala bazı kesimlerinde kız çocukları okutulmuyor, eve kilitleniyor, kısıtlanıyor, hiçbir şey yapmalarına izin verilmiyor ve çocuk gelin olmaya zorlanıyorlar. Bu hala yaşanan bir şey maalesef. Film bize bunu göstermeye çalışıyor. Fakat orada ay bu kızlar ne biçim kızlar, bu ne biçim film, ne biçim senaryo, nereden aklınıza geliyor bunlar, ne sapıksınız. Direkt böyle yönetmene saldırma, oyunculara saldırma gibi şeyler söz konusu. Hayır, her sinemada mutlaka kötü şeyler de gösterilecek. Buna ihtiyacımız var. Ben evde otururken, haber izlemeyen biriyim diyelim ki. Evde otururken bunları bilemem. Bunu bana birinin göstermesi gerekiyor. Ben güvenli bir yaşam sürüyor olabilirim çok şükür. Fakat kötü şeylerin yaşandığını biliyor olmam gerekiyor. Benim farkındalığımın yüksek olması gerekiyor. Bir insan olarak, okuyan, kendini geliştiren bir insan olarak bana hayatın gerçeklerini göstermeleri gerekiyor ki farkındalığım yüksek olsun. Onun için gerçek olaylardan alınan hikayeler sapıkça ya da kötü değil. Bunları aksine süzmemiz ve tekrar yaşanmaması için hareket etmemiz gerekiyor. Ufak da olsa kendi çevremizde bir şeyler değiştirmemiz gerekiyor. Onun için bu ufak demecimden sonra <laughs> film önermeye devam ediyorum. Bana Gaspar Noé'yi savundurttuğunuz için çok üzgünüm. yirmi beş The Cow. Bir köyde tek kalmış olan ineğin ölmesiyle deliren bir adamın hikayesi konu alınıyor. Hayvanla kurulan bağ insanın hayatla olan bağını da temsil ediyor. yirmi altı Through the Olive Trees. Başrol aşık olur ama kadın onu görmek bile istemez. Ve aşkın işine sirayeti çok güzel şekilde işlenir. yirmi yedi A Moment of Innocence. Gençliğinde işlediği bir suçun hikayesini yıllar sonra film olarak çekmek isteyen bir yönetmenin suçuyla tekrar buluşması konu alınmaktadır. Ve film boyunca şimdiki zaman ve işlediği suç zamanına gidip geliriz. Biraz Memento havası vardı ama özgün kalabilmişti. yirmi sekiz Offside. Kadınlar İran'da maça seyirci olarak bile gidemiyorlar ve bir genç kız bu yasağı delmeye çalışıyor. Asıl mücadele sadece maç izlemek için değil elbette, yaşamak için. Umutlu ve sistemi yıkmaya hazırlar. yirmi dokuz The White Balloon.
Film, balık almak isteyen bir çocuğun parayı düşürmesi ve sokak sokak parayı aramasıyla başlıyor. Şehrin kalabalığında çocuğu tek başına rastladığı şeylerle izlemek harikaydı. Ve otuz. Woman Without Men. bin dokuz yüz elli üç İran darbesi sırasında dört kadının birbirlerine değen hikayeleri konu alınıyor. Politik ama şiirsel bir anlatımı var. Siz bu filmlerden hangilerini izlediniz? İzlediklerinizi yorumlara beklerim. Bu listede olmasa da sizi en çok etkileyen, en sevdiğiniz İran filmi hangisiydi? Onu da yorumlara mutlaka bekliyorum. Bu listeyi hem açıklama kısmına yazacağım hem de Letterboxd hesabımda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.